Evet, hepinize merhabalar. Ben Müdür. Evet, bugün sizlerle beraber bir vlog videosu çekeceğim ama normal bir vlog arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor ve kesinlikle hemen kameramana telefonu veriyorum. Evet kameraman, seni çekeceğim. <laughs> Arkadaşlar şimdi bende şu an toplam 800 TL var ve vlog kamerası alıyorum. Alkışlasanız abi. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben uzun zamandır para biriktiriyorum desem yalan olur. Bir haftadır para biriktiriyorum ve 900 TL 800 TL cebimde para var. Ve babam da para ekleyip ya vlog kamerası değil de normal ya normal YouTuber kamerası işte, Canon falan işte, anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar çok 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 süper bir videolar çekeceğime söz veriyorum. Sosyal deney videoları çekeceğim ve evsiz insana 500 TL desem veya yani bir miktar para vereceğim, söz veriyorum. Bu videoların hepsini yansıtacağım. Sosyal deney komik veya üzücü, duygusal falan filan hepsini montajını falan filan internet kafeden yapacağım. Çünkü benim bilgisayarım bozuldu. Evet arkadaşlar bu kadar, sadece bir açıklamaydı. Şaka şaka. Burada İbrahim var. Neyse bu kadar yeter. Hemen gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Işık yok. Burada da Ahmet var. Neyse burası çok dağınık arkadaşlar. Hoppa. Burada da ben varım. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar. Burası <clears throat> ablamın. Çık. Burası da salon gördüğünüz gibi. Çok büyütmeye gerek yok. Hoppa. Arkadaşlar şimdi boşuna o kadar duyuru yapmadım. Pardon, elim kameraya kaymış olabilir. Şimdi arkadaşlar bekle bekle bekle. İbrahim şunu şöyle tut. Ben konuşma yapacağım. Dur. İbrahim. Arkadaşlar şimdi ben o kadar boşuna duyuru yapmadım kesinlikle. Şu an kendime aynadan bakıyorum, hatta beraber bakalım. Merhabalar. Ama ayna çok kirli ya. Neyse arkadaşlar şimdi ben o kadar boşuna konuşmadım. Ya işte böyle planlarımı anlatıyorum. Hatta bu vlog planı. İbo sen kendine bakma ya. Düzgün tutsana İbrahim şöyle. Ben mi öğreteyim sana? Neyse arkadaşlar yani normal vlog videoları çekeceğim. İbo dalga mı geçiyorsun?
Mutsuz oldu.
Böyle böyle bak böyle. Tamam.
Böyle.
He bırak böyle kalsın. Tut. Ya işte normal arkadaşlar sosyal deney videoları çekeceğim. Ya böyle nasıl desem size ya duygusal falan yani ne videolar ne tarz videolar istiyorsanız hepsini çekeceğime söz veriyorum. İnşallah hepsini de birlikte beraber hepimiz birlikte çekeriz arkadaşlar. İnanmayanlar hatta ben şöyle paramı göstereyim arkadaşlar.
Ben gerçekten paramla hava atmıyorum. Yemin ederim ki vallahi billahi bak o kadar uğraştım, çalıştım, ettim. Bakın arkadaşlar paranın hepsi burada bak. Bak görüyorsunuz değil mi? Bak daha çok var ama göstermek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi burada falan prim kasıyorsun falan filan köpek falan filan demenizi istemiyorum. Burada da benim flash belleğim var arkadaşlar. 64 GB şöyle görüyorsanız Toshiba. Ama ben bunun ismini değiştiremiyorum ya. Arkadaşlar sadece bu para benim. Yani normal kamera parası değil, normal bu kamera benim. Açık zaten. Kapıyı aç. Arkadaşlar işte bırak bana bırak. Ya sadece bu para benim gördüğünüz gibi. Yemin ederim ki. Evet hepinize merhabalar. Tekrar ben geldim arkadaşlar. Öyle tam konuşuyordum. Az önce ablam geldi yanıma. Neyse arkadaşlar işte öyle çok güzel videolar çekeceğim. Yani öyle düşünüyorum. Bu arada şurada sivilcem var, bir de şurada bir yaram var. Bilmiyorum nasıl oldu, neyse. Arkadaşlar yani öyle çok güzel videolar çekeceğim. Hepinize çok... Dur lan nedir? Hepinize söz veriyorum arkadaşlar. Siz de eğer yani beni takip etmek istiyorsanız, bu arada arkadaşlar en son kardeşimle çektiğim video beğeni çok az geldi. 3 beğeni geldi yani ben beklemezdim. 3 beğeni arkadaşlar yani nedir yani? 3 beğeni çok az. Ben 50-100 beğeni istemiştim. Gerçekten çok da yani nasıl desem size çok istedim yani çok da hayal ettim. Yani sizler de şöyle bir tık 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 diye beğenileri atmayı unutmayın. O kadar yüzümü gösteriyorum yani ediyoruz arkadaşlar yani sosyal deneyler videolarını çekeceğiz falan filan yani anlatabilemem yani. Baksanıza abi sivilceler falan çıkmaya başladı neyse. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum, bakın şu an aynı, bakın arkadaşlar aynadan bakıyorum ya. O yüzden tripodum da bu yani. <clears throat> Şöyle arasına sıkıştırıyorum bakın. Dur abi. Bekle. Yeğenim geldi lan. <laughs> Ben hemen şu aynayı temizleyip geliyorum. Şu kirliliğini temizlemek istiyorum. Dur bekle. Şöyle yakınlaştırayım. Hoppa. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Dur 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 dur. Al bekle.
Telefonunu getir. Ya işte öyle arkadaşlar yani. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay diliyorum. Kamerayla da vlog videosu gelecek tabii ki de. Hepinizi çok seviyorum. Abi baksana harbi tam tripoda. Bak mesela şöyle. Bir de bir bakıyorum nazar diyor.